Biliyor musunuz? Bunu göstermek için çok basit bir şey yapmak istiyorum. Bu düdüklü tencereyi bir karbondioksit tüpüyle patlatmak istiyorum. Bu sayede size içerideki basıncın kontrolsüz bir şekilde arttığı zaman ne olduğunu net bir şekilde gösterebileceğimi düşünüyorum. Tahmin edersiniz ki bu çözülmesi gereken bir problemdi. Bundan dolayı Papin o zamanki ortağı Robert Boyle'un da önerisiyle tencereye bir adet emniyet valfi ekledi.
Wow. Çok güzel.
Bu valfin yaptığı şey çok basitti. Basınç belli bir seviyenin üzerine çıktığı zaman içerideki basıncı kontrollü bir boşaltmak.
Bubble tea. Yeah.
Bu yaptığı zaman tencerenin içindeki buharlaşla dolayısıyla belli bir seviyenin üzerine basabilir. Ve bu şekilde artık modern düdüklü tencereye çok daha benzeyen bir forma ulaşmıştı bu icat. Ve Papin sonunda icadının ilk gerçekten de pratik bir şekilde çalışan prototipini üretmişti. Papin yeni icadını ilk kez İngiltere'deki Kraliyet Bilimleri Akademisi'ne götürdüğü zaman büyük olasılıkla günümüzde bunun yemek yapımından medikal ekipmanların sterilizasyonuna kadar pek çok alanda kullanılacağının farkında değildi. Ne kadar karmaşık görünse de aslında çalışma prensibi oldukça basit. Bunu göstermek için çok basit bir çizim yapmak istiyorum. Tencerenin içindeki su ısı sayesinde buharlaşır.